Merhabalar Murat Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Bugün Oxford International Dil Okullarından Murat Bey ile birlikteyiz. Bazı sorularımız var, onları cevaplayacağız birlikte.
Harika.
Merakla bekliyor öğrenciler muhtemelen. O zaman ben ilk sorumla başlayayım. Okulumuzun lokasyonları nelerdir? Hangi ülkelerde, şehirlerde var? İlk önce bir onu öğrenirsek çok güzel olur Murat Bey.
Oxford International Education Group olarak büyük bir dil ağımız var. North America ve İngiltere Hub olarak ikiye ayrılıyoruz. Burada üniversite eğitimlerimiz, dil eğitimlerimiz mevcut. Bugün sizinle beraber dil eğitimine bakacağız. İngiltere'de üç lokasyonda okulumuz var. Brighton'da, Oxford'da ve Londra Greenwich'te okulumuz var. North America bölgesine baktığımız zaman Amerika'da San Diego ve New York'ta, Kanada tarafına baktığımızda Toronto, Vancouver ve Halifax okullarımız mevcut.
Hı hı. Yani farklı lokasyonlarda hizmet verebiliyorsunuz.
Evet, öğrencilerimiz hangi okula giderse gitsin, ister İngiltere'de eğitim alsın, ister Halifax'ta eğitim alsın, Oxford International'da Global Vizyon aracılığıyla geldiği için bir fark olmayacak. Her yerde aynı eğitim alacak esasında.
on altı yıllık tecrübeye dayanarak da bunu söylüyorsunuz bize. Bu bize güven veriyor açıkçası.
Evet, öyle güzel bir hikayem var. on altı sene önce ben de hayali olan yurt dışına gidip bir dil eğitimi almak isteyen bir öğrenciydim. Daha sonra okullarda çalışmaya başladım. on altı yıldır bugüne kadar dört farklı okulda çalıştım. Şu an Oxford International'da son iki yıldır görev almaktayım.
O zaman bu durumun başlangıcında siz de bizden biriymişsiniz. Buralara kadar gelmişsiniz, ne güzel.
Evet.
Bir başka sorum, Oxford International'da dil eğitimine gitmek için ne kadar önce başvurmalıyım? Bu süreç nasıl işliyor?
Bu esasında kayıt olduğunuz anda eğitim danışmanınızın size vereceği bir rehberlikle ortaya çıkacak. Ne kadar erken kayıt olursanız o kadar avantajlı. Çünkü vize süreçleri Türkiye için çok uzun sürmekte. Bu dönem dönem iki ay, iki buçuk ay bir bekleme süresine eşdeğer. O yüzden ne kadar erken vizeye başvurursanız uçak biletinizi hesaplı alırsınız. Daha güzel bir konaklama şekli bulabiliriz ve okuldaki uygun bir programa kayıt olabilirsiniz.
Peki başvuru şartları var mıdır? Varsa nelerdir? Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Başvuru şartları on altı yaş ve üzerinde olması gerekiyor. Öğrencinin minimum iki hafta, maksimum elli iki haftaya kadar sizin ayırmış olduğunuz bütçe zamana göre arzu ettiğiniz zaman diliminde gelebiliyorsunuz.
Hı hı. Her pazartesi başlangıçları oluyordu.
Evet, evet doğru.
Hı hı.
Her pazartesi başlıyor. Ve şöyle bir esneklik var. Örnek veriyorum, on altı hafta bir kursa geldiniz. dört hafta küçük bir lokasyonda başladık. İlk deneyiminiz, belki biraz çekimsersiniz. Oxford'da başlattık. dördüncü haftanın sonunda toparladınız. Özgüvenimiz geldi. Her şeyi tanımaya başladık. Dördüncü haftanın sonunda kitabımızı alıp Brighton'a geçebiliyoruz. Brighton'da dört hafta eğitim aldık. Dediniz ki ya yok biraz da ben artık bir müzikale gideyim, tiyatroya gireyim, müzelere geçeyim dediğinizde kitabımızı alıp Londra okuluna gidebiliyorsunuz. Sonuçta aynı kurumun içerisinde eğitim aldığınız için aynı kitapta kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Bu tarzda bir esnek programdır.
Hı Peki ne kadar süre dil eğitimi almalıyım ben bir öğrenci olarak düşündüğümüzde?
Kendi öğrenciliğimden yola çıkarak cevap verebilirim. Ben aşağı yukarı bir buçuk yıllık bir eğitim aldım. Bu yine dediğim gibi sizin bir zamanınıza ve bütçenize göre ama ortalama bir on iki hafta, sekiz hafta bir kalmanız gerekiyor. Neden? Sonuçta İngilizce sınıfların içerisinde öğrenilmiyor. İngilizce dışarıda. Arkadaşlarınızla ne kadar fazla vakit geçirirseniz, onlarla ne kadar ortak bir paydada buluşabilirseniz İngilizcenize katkı sağlayacaksınız. Çünkü sekiz haftada belki siz ortalama bir yirmi bir kişiyle tanışacaksınız ve bütün hayatınız boyunca onlarla beraber diyaloğu bırakmayacaksınız. Onları burada ağırlayacaksınız. Belki onların ülkesine gideceksiniz. İngilizce artık hayatınızın bir yerine girmiş olacak.
Evet, yani İngilizceye maruz kalmış olacağız ve daha iyi öğreneceğiz.
Evet.
Evet, doğru. Peki, Oxford International Dil Eğitimi almak istiyorum. Dil eğitimime ne zaman başlayabilirim? Her pazartesi başladığından bahsetmiştik zaten.
Evet, her pazartesi başlar. Tabii ki okullarımızın en fazla öğrenci aldığı dönem yaz dönemidir.
Hı hı.
Vaktimiz varsa ben tabii ki kış dönemini daha tercih ederim. Çünkü okul kapasitesi hemen hemen kış döneminde yarı yarıya iner. Fakat Haziran ayından Ağustos ayının sonuna kadar kapasitemiz yaz döneminde iki katına çıkar. Daha yoğunluk vardır. Tabii ki ona göre daha fazla öğretmen olacaktır. Ama dediğim gibi her pazartesi başlar. Mümkün olduğu kadar kış dönemine denk getirirsek daha avantajlı.
Hı hı, anladım. Peki kurumunuzdan herhangi bir burs alabiliyor muyuz? Bu tarz şartlarınız var mıdır sağladığınız?
Burslarımız genellikle bizim üniversite tarafındadır. Üniversite hazırlık, üniversite Pathway kolejlerinde burslarımız var. Biz bunlara genellikle indirim diyoruz. Tabii ki dönem dönem indirimlerimiz mevcut. Şu an iki bin yirmi üç fiyatlarına girmek üzereyiz. Eğer videomuz iki bin yirmi iki yılında yayınlanabilirse iki bin yirmi iki fiyatlarıyla hemen kayıt olabilirsiniz. iki bin yirmi üç fiyatlarımız yayınlandı. Burada da dönem dönem indirimlerimiz mevcut olacak. Şu anda yüzde yirmi beş indirimle yayınladık. Oxford International fiyat konusunda çok hesaplı okullardan biridir esasında. Sizin bütçenizi çok fazla üzmeyen, çok kısa zamanda çok fazla verim alabileceğiniz, kısa dönemde İngilizcenizi çok fazla katabileceğiniz bir kurum olarak göze çarpıyor.
Zaten bu söylediğiniz açılardan da öğrencilerimizin ilgisini çekiyor açıkçası. Peki dil eğitimi alacağım sınıfın mevcutu ne kadar olacak? Bu önemli bir soru bence.
Ortalama bütün tabii ki British Council'ın belirlediği bir maksimum rakam var. Ancak okulların genellikle ortalama on bir ile on üç arasında değişir. Burada esasında bu sorunun içerisinde çok önemli bir soru var. Sınıfın içerisinde kaç tane Türk olabileceği ya da okulun içerisinde kaç tane Türk olabileceği.
Evet.
Bizim okulumuz için konuşursak eğer bir okulumuzun toplam kapasitesi iki yüz öğrencimiz varsa bunun ortalama on beş tane Türk olacaktır. Fakat genellikle Türk öğrencilerimizin seviyeleri B iki ile ya da işte A iki ile B iki arasında olduğu için sınıfında bir ya da iki tane Türk görme şansı olacak.
Onun dengesini sağlıyorsunuz.
Evet.
Evet. Peki popüler olan programlarınız var mıdır? Haftalık süre bakımından vesaire olabilir.
En popüler dil okullarında yoğun kurslardır. Çünkü öğrenciler bir an önce İngilizcelerini toparlayıp ülkeye dönmek isterler. O yüzden yoğun kurslarımız haftada dediğim gibi yirmi dersin üzerinde saatlerde. Sabah saat dokuzda başlar, öğlen saat iki buçuk gibi biter. Genel kursa baktığımız zaman da sabah saat dokuz gibi başlar, öğlen on iki buçukta kurslarımız biter.
Peki dil eğitimine gideceğim okulda hangi öğrenciler olacak? Hangi ırklardan genelde öğrenciler geliyor?
Bütün dil okullarında esasında bu aynıdır. Herkesin de bunu cevaplayabilirim. Uluslararası bir ortamda eğitim alacaksınız tabii ki. Yani okulumuz Avrupa'da olacak, Orta Doğu'dan, Uzak Doğu'dan, her yerden gelen bir topluluk olacak esasında. Burada dediğim gibi önemli olan sınıf arkadaşınızla, yabancılarla ne kadar fazla vakit geçireceğiniz ama okulun nationality mix'ine baktığımız zaman genellikle Avrupa, Rusya bu son dönemlerde o kısım biraz daha azaldı ama genellikle Avrupa, Uzak Doğu tarzında diyebiliriz.
Bir de şöyle, Oxford International'da hangi konaklama türünü tercih etmeliyim? Siz hangi imkanları sunuyorsunuz?
Yurt dışına eğitime geldiğiniz zaman esasında arzu ederseniz konaklaması satın alabilirsiniz Global Vizyon aracılığıyla. Bir ailenin yanında konaklayabilirsiniz. Yurtlarımızda konaklayabilirsiniz. En hesaplısı bunun aile yanında konaklamadır. Burada unutulmaması gereken olay şudur. Siz esasında bir ailenin yanında bir oda kiralıyorsunuz. on altı yaşın üstündeyseniz on sekize kadar belli bir saate kadar eve girmek zorundasınız. Ama on sekiz yaş ve üzerindeyseniz sizin bir ev anahtarınız var. İstediğiniz saatte girer, istediğiniz saatte çıkarsınız. Aile yanında konaklamalar sabah yemeği ya da sabah akşam yemeği olmak üzere ikiye ayrılır. Yurda geldiğimiz zaman esasında bu programın en maliyetli seçeneklerinden biri. Nasıl? Çünkü okulla yurtlar arasında genellikle beş dakikalık, üç dakikalık yürüme mesafesindedir. O yüzden en maliyetleri yurt olabilir. En hesaplı olan aile yanı. İkisinin de avantajları ve dezavantajları vardır. Aile yanı avantajları sonuçta bir lokal bir insanla daha ilk günden tanışma şansınız var. Dezavantajları nedir? Arkadaşlarınız gece dışarıdayken siz belli bir saatte dönmek zorundasınız. Çünkü en son otobüs saat on birde on ikide kalkacaktır. Ama yurt konaklamasına baktığımız zaman en büyük avantajı şehir merkezinde olduğu için devamlı dışarıya çıkabilme bir kapasitesiniz olacak. Uluslararası bir öğrenci ortamında kalacaksınız. Bütün odalarımız bizim tek kişiliktir. Yemek yapma imkanlarımız ortak alanlarda mevcuttur. Bu tarzda yurtlarda da kalabilirsiniz.
Gayet güzel ve avantajlı görünüyor açıkçası genel olarak.
Evet.
Öğrencilerimizin de bunlar arasından kendilerine uygun olanlarını seçeceklerini düşünüyorum. Peki Oxford International'da altı ay süreli dil eğitimine gideceğimi düşünüyorum. Bu süre bitiminde eğitim yeterli olmazsa bunu uzatabiliyorum herhalde, değil mi?
Bu vize koşullarınıza bağlı. İngiltere için konuşursak İngiltere size iki hafta daha gitseniz altı aylık bir vize verecek. Bu altı ay içerisinde ya da turist vizeniz vardır daha önceden almış olduğunuz. Yine turist vizesi de olsa, öğrenci vizesi almış olsanız yirmi dört haftaya kadar eğitim alıyorsunuz. yirmi dört haftanın sonunda ülkeye geri dönmek zorundasınız.
Ancak Amerika kısmına baktığımız zaman Amerika'da size bir I yirmi veriyorlar. Vizeniz sizin süreli bile olsa önemli olan bu I yirmi belgenizi uzatabildiğiniz kadar uzatabilirsiniz. Sadece sistem şunu istiyor. Siz A iki aldıysanız tekrar A birden başlayamazsınız. B bir alacaksınız, B iki alacaksınız. İlerlemek zorunda İngilizceniz. Hepsi bitti. Sertifika programı. O da bitti. Üniversite hazırlık. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz. İstediğiniz yıl kalabilirsiniz. Önemli olan I yirminizi okul içerisindeki yetkili arkadaşımız uzattığı sürece kalabilirsiniz.
Okul konusunda opsiyonlarımız çok fazla yani. Vizeye kalıyor durumumuz.
Evet.
Evet, anladım. Peki dil eğitimi programı bitiminde ben sertifika alacak mıyım?
Tüm öğrencilerimiz sertifika alır. Bu önemli olan devamsızlık yapmamanız şartı. yüzde yirmiden fazla bir devamsızlık yaparsanız sertifika almadan gelebilirsiniz. Sadece size belki bir rapor tarzında bir şey verirler. Şu tarihten şu tarihte öğrencimiz olmuştur diye. Çünkü bu alacağınız sertifikalar daha sonra tekrar aynı ülkeye geldiğinizde, aynı amaçla geldiğinizde bunları belgelemek zorundasınız. Çünkü neden? İngiltere'ye giderken dediniz ki ben dil eğitimine gidiyorum. Daha sonra üniversite bitti. Tekrar bir İngilizceye geleceksiniz. Bakacaklar, sen daha önce iki sene önce gelmişsin, dil eğitimine gelmişsin, sertifikan nerede? Onu isterler. O yüzden bu anlamda çok önemlidir sertifikaları saklamak ve devam etmek.
Evet, sertifikalar önemli. Sertifikayı alabilmek için de devam zorunluluğu göstermemiz gerekiyor. Bunu hem bir eğitim danışmanı hem de İngilizce öğretmeni olarak söylüyorum. <laughs> Devam zorunluluğu önemli arkadaşlar. Peki yetişkinler için ayrı programlar var mıdır veya küçük öğrenciler için böyle bir farklılık oluyor mu?
Okul içerisinde, sınıf içerisinde yetişkinler ve yaşı küçük olan olarak ayırmıyoruz. Yani bir sınıf içerisinde on altı yaşındaki bir öğrencimiz de olabilir, otuz beş yaşında bir yetişkin de olabilir. Ancak yaptığımız aktiviteler daha farklı tabii ki. yirmi beş yaş üstü öğrencilerimizi daha farklı mekanlarda ağırlıyoruz, küçük olanları daha farklı mekanlara götürüyoruz. Ya da ben yetişkin öğrencilerimizi daha fazla Londra merkezini tavsiye ediyorum. Çünkü Londra merkezinde yapacağınız çok fazla, az önce bahsettim. İşte müzikalimizdi, tiyatromuzdu, sinema galalarımızdı, bu tarzı yapacağınız çok aktivite var. O yüzden mümkün olduğu kadar biz yetişkin misafirlerimizi Londra okulumuzda ağırlamak istiyoruz. Ben de bir kız babasıyım. Genellikle kız babalarından telefon geldiğinde, çünkü biliyorsunuz okul yetkilileri normalde çok fazla öğrenci velilerinden telefon almaz ama Oxford International'da en büyük avantajı biz butikte bir okuluz. Bireysel olarak da destek verebiliyoruz. Daha çok böyle korumacı bir şehre gönderiyoruz. Oxford'a, Brighton'a gönderiyoruz. Brighton'da mesela yaz döneminde işte bir kumsal kapatıp orada kumsalda gençlerimiz işte futbol oynuyor, voleybol oynuyorlar. O güneşin, o saatin tadını kumsalda çıkarıyorlar, denize giriyorlar. Başında aktivite liderimiz oluyor. Ama akşam baktığımızda işte bir yetişkinlerin sosyalleşmesi adına bir pub'a gidiliyor, bir sinemaya gidiliyor, bowling'e gidiliyor. Sonuç itibariyle soruna gelirsek sınıflarımız karışık ama az önce de bahsettiğim İngilizce dışarıda öğreniliyor. O öğrenilen yerde biz o yaş ayrımını yapıyoruz.
Kesinlikle evet. Dışarıda native speaker'larla, yerlilerle birlikte İngilizce konuşmak bu konuda çok önemli.
Evet. Evet.
Dili iyice yedirebilmemiz için. Benim sorularım bu kadardı Murat Bey. Çok teşekkür ederim cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Eğitim danışmanlarından Gizem, ben Murat Bey ile birlikteydik. Bir sonraki video için sorularınız varsa onları alta yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Oradan bakıp biz sizi cevaplayacağız. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere.